Evet gençler, şimdi size EBA'dan gönderdiğim testi çözelim. Testimiz karışım ayırma teknikleriydi. Onunla ilgili testi. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki özelliklerden hangisi karışımları bileşenlerini ayırmak için kullanılamaz? Karışımın ayrılması tekniklerinin bazı farklılıklara göre olduğunu söylemiştik. Bunlar tanecik boyutu, öz kütle farklılığı, çözünürlük farkı, hal değişikliği, sıcaklık, kaynama noktası farkıydı. Ama kütle, maddenin ortak özelliği, kütle farkına göre ayırma tekniği yok. Cevap Denizli. İkinci soru. Verilenlerden hangileri ortak özellik? Şimdi ayıklama, eleme, süzme, diyaliz yöntemleri biliyorsunuz tanecik boyutuna bakılarak geliştirilmiş teknikler, farklılığına göre geliştirilmiş. Dolayısıyla ortak 4 numaralı özellik var. Şimdi bu tekniklerin kullanılacağı yöntemler heterojen olmalı. Bileşenlerde en az bir ayıklamada katı katı, elemede katı katı, süzmede katı sıvı, diyalizde de katı sıvı, kolloid yapılar. O zaman en az biri katı olabilir. Bu da ortak özellik. Bileşenlerden en az birinin suda çözünebilmesi heterojen olacağı için bu olmaz. Yani cevabımız 1, 2, 4. O da C şıkkında bulunuyor. Üçüncü sorumuz. Böbreğin kandaki üreyi ayıramaması nedeniyle kanın üreden temizlenmesi için uygulanan yöntem konuşmuştuk. Yarı geçirgen bir zardan küçük moleküller, üre, ürik asit gibi yapıların geçmesine izin veren büyük molekülleri geçirmeyen diyaliz yöntemiydi. Cevabımız Bursa. Dördüncü soru, ham petrolün ayrımsal damıtılması. Şimdi ham petrol sıvı sıvı homojen karışım. Ayrımsal damıtmada bu tip karışımlar uygulanıyor. Şimdi petrolde bir sürü sıvı bileşen var. Bunlardan sırayla elde edildiğinde benzin, mazot, LPG, gaz yağı elde edilebilir ama etil alkol bu yolla elde edilmez. Cevabımız Bursa. 5'teyiz. Aşağıdaki kullanılan ayırma yöntemlerinden hangisi yanlış verilmiştir? Şimdi kandan üreyi ayırma diyaliz dedik. Bunu az önce değerlendirdik. Doğru. Şeker pancarından şeker eldesi, şeker pancarı suyla özütlenerek şeker çekilir pancardan. Doğru. Fabrika bacalarından çıkan gazlardan katı tanecikleri gaz filtresiyle ayrılır, süzülür yani. Doğru. Etil alkol su karışımından alkolü ayıracağız. Ayırma hunisi. Bu yanlış. Bu yöntem ayrımsal damıtma olmalıydı. E'de de atık sulardan fosfat yapıların, fosfatların uzaklaştırılması. Bu da çöktürmeyle olacak bir teknik. Bu doğru. Cevap Denizli. Altıncı soru. Yukarıda verilen ayırma yöntemlerinden kaç tanesi bileşenlerinden birisi katı olan karışımları ayırmada kullanılır? Şimdi süzme neydi?
Katı sıvı heterojen. Damıtma katı sıvı ama homojen. Dekantasyon yani aktarma katı sıvı heterojen, örneğin kum su gibi. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen. Burada bakın katı bileşen yok. Bunu alamıyoruz. Kristallendirme katı sıvı homojen olmalı. Dolayısıyla 4 tanesi bu aranılan niteliktedir. Cevap Denizli. 7. soru. İşlemlerinden hangileri çözünürlük farkı yararlanılarak gerçekleştirilir? Çözünürlük farkı. Biliyorsunuz çözünürlük farkıyla bu farkla dayalı yöntemler neydi? Kristallendirme, ayrımsal kristallendirme, özütleme gibi teknikler. Şimdi bakalım suyun sertliğinin giderilmesi, iyon değiştirici reçineler kullanılması. Şimdi suya sertlik veren, su neden serttir? Çünkü sert suda kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonları vardır. Sertliği veren bu iyonların varlığıdır. Peki iyon değiştirici reçinenin içinde ne vardır? Sodyum artı iyonları. Reçineden, bu reçine sert su geçirilirken buradaki sodyum iyonları suya, sert suyun içindeki kalsiyum artı 2, magnezyum artı 2 iyonları reçineye geçer. Burada sodyum iyonları daha aktif, sodyum daha aktif bir metaldir. Dolayısıyla daha iyi çözünür. Çözünürlüğü fazla, hemen suya geçecek. Kalsiyum, magnezyum iyonları reçineye. Burada çözünürlük farkıyla bir ayırma yapılmış. İkinci de şeker kamışından şeker eldesi. Söylemiştik, kamıştan şekeri suyla özütleyerek, özütleme de bir çözünürlük farkıyla ayırmadır. İki de olacak. Üçte havadan azot ve oksijen gazlarının eldesi. Bir kere hava gazlardan oluşmuş homojen bir karışım. Önce sıvılaştırırız, yoğunlaştırırız. Sonra sıvı sıvı homojen bir karışıma dönüştürdükten sonra ayrımsal damıtma kullanırız. O yüzden cevabımız Denizli 1 ve 2 olacak. 8. 8'de aşağıdaki karışım ayırma yöntemleri eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Gaz yağ su sıvı sıvı heterojendir. Ayırma hunisi doğru. Ham petrol demiştik sıvı sıvı homojen ayrımsal damıtma doğru. Pul biber tuz karışımını özütleme ile ayıramayız. Burada basit elektriklenme uygulanmalıydı. Yanlış burada. D'yi de inceleyelim. Çamaşır sodası yani sodyum karbonat ve yemek tuzu sodyum klorür. Katı katı bu heterojen karışımı ne yaparız ayırmak için? Suya atar. Ama ikisi de çözüneceği için çözünürlüğünün sıcaklıkla değişiminden yararlanarak ayrımsal kristallendirme yaparız. Doğru. Hava biliyorsunuz gazlardan oluşmuş daima homojendir gaz karışımlar. Önce yoğunlaştırılır, sonra ayrımsal damıtmaya tabi tutulur. Burada da hata C şıkkında yapılmış.
9. soru. Bir maddeyi çözücü kullanarak bir ortamdan çekip çözücü ortamına alma işlemi özütleme denir. Önemli bir teknik demiştik. 3 örnekten hangisi ekstraksiyon işlemi ile yapılır? Bir de şeker pancarından şeker eldesi, evet, suyla özütlenir, çekilir. Ham petrolden benzin üretimi. Bir kere ham petrol sıvı sıvı homojen bir karışımdır. Kaynama noktaları farkına göre uçucu olandan başlayarak bileşenler elde edilir. Burada bir özütleme yok. Kaynama noktaları farkıyla ayırmanır. 3'te söğüt ağacından aspirinin ham maddesinin üretimi, yani asetil salisilik asitin üretimi, yine söğüt ağacının materyali artık kabuğu ne yapılır? Uygun çözücüyle muamele edilir ve o asetil salisilik asit çözücü yardımıyla çekilir. Bu da yine bir ekstraksiyon örneğidir. Yani cevaplar 1 ve 3. Deniz. 10. soruda X, Y, Z saf sıvılarından oluşan bir karışım. Önce ayırma hunisi kullanılıyorsa hemen demek ki bu üçlü sıvıdan, üç bileşenli sıvı karışımından bir tanesi veya bakalım hunisi kullanarak toplama kabında Y sıvısı ele geçiriliyor. O zaman Y altta. Sonra ayrımsal damıtma uygulandığına göre X ile Z birbiri içinde karışıyor. Böyle bir görüntümüz var. Ve Y gittikten, ayrıldıktan sonra ayrımsal damıtma işlemi sonucunda ilk önce X sıvısı elde edildiğine göre X en uçucu olan, yani kaynama noktası düşük olan. O zaman seçeneklere bakalım. Hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Hangisinin? A'da diyor ki Y'nin yoğunluğu X ve Z'ninkinden büyüktür. Şimdi Y'nin yoğunluğu evet X, Z karışımından büyük ama bu X ve Z'den büyük olacağı anlamına gelmeyebilir. Belki Y'nin yoğunluğu arada bir değer de olabilir. O yüzden bunun kesinliği yok. B şıkkı karışım iki fazlı görünümde görüyoruz. Faz ayrı ayrı görüntü. Bakın faz 1, faz 2. Bu doğru. X, Y, X ve Z'de çözünmez, doğru. X, Z karışımı homojen söyledik, çözünebiliyor. Çünkü ayrımsal damıtma uygulanmış. Z'nin tanecikler arasındaki çekim kuvveti X'ten güçlüdür. Ne demiştik? Y gittikten sonra X, Z homojen karışımı nasıl ayrılıyordu? Ayrımsal damıtmayla önce X sıvısı elde ediliyordu. Dolayısıyla kaynama noktası düşük olan X sıvısının molekül arası ya da tanecikler arası çekim kuvveti zayıftır. E de doğru. Kesin doğru olmayan A şıkkı. 11'deyiz. Yukarıdaki yargıları doğru yanlış şeklinde sıralamamız isteniyor. Hemen bakalım. Katı ve sıvı bir karışımın ilave edilen çözücü ile karışmış olduğu diğer katı veya sıvıdan ayrılması işlemi biz ne deriz? Özütleme deriz. Doğru. Kolloid karışımlarının gözenekli zarlardan geçebilmesi temeline dayalı ayırma yöntemi neydi? O yarı geçirgen zarla ayırma diyaliz. Burada santrifüjleme demiş. Santrifüjleme askıda kalan maddeyi çöktürmek için yapılan devirli bir işlem. Bu yanlış. Birbiri içerisinde çözünmeyen sıvı sıvı yani heterojen karışımları ayrıştırmak için ayrımsal damıtma işlemi uygulanır. Hayır, ayırma hunisi kullanılır. Yanlış.
Son yargıya bakalım. Sudaki çözünürlükleri farklı olan ve sıcaklığı artan ya da azalan iki tuzu ayırmak için ayrımsal kristallendirme yöntemi kullanılır. Evet, doğru. Cevabımız Adana. Ve 12'deyiz. Mazot, su, tuz karışımındaki maddeleri saf olarak ayırmak için kullanılacak işlemlerin sıralaması nasıl olmalı? Bir kere tuz suda çözünecek. Geriye mazot ve tuzlu su dersek burada heterojen bir yapı göreceğiz. Çünkü mazot su karışmayacak. Dolayısıyla heterojen yapı olduğuna göre bir kere sıvı sıvı heterojen için ayrımsal damıtma kullanamayız. Kristallendirme kullanamayız. Katı sıvı olmalıydı. Süzme olamaz. Katı sıvı heterojen olmalıydı. O zaman ilk işlemimiz ayırma hunisi olur. Ayırma hunisi ile ayrıldı. Geriye kalan tuzlu su ne yapılacak? Kristallendirilecek ve daha sonra süzülecek. Cevap Bursa. Evet, testimizi tamamladık. EBA'dan göndereceğim testleri takip etmeye devam edin gençler. Görüşürüz.